Aslında burada mesela sadece e, şimdi bunlar e, Marmara işte yirmi beş milyon insan yaşıyor, onun atıkları var. Biz şeyi düşünüyoruz. İşte
Tehlikeden söz edebilir miyiz? Özellikle Mersin kıyıları e, ne yazık ki sitelerle işgal edilmiş.
Ee, şöyle, yani bu sıkıntını şöyle bahsedebiliriz. Tabii bu boyutuyla baktığımızda müsilaj tehlikesi tüm Akdeniz'de var ama Mersin tabii ki bir kapalı deniz sistemine göre, açık deniz sistemi, kapalı bir deniz sistemine göre daha az riskli. Müsilaj oluşturan deniz canlıları yani normalde tüm Akdeniz'de var, Marmara'da da var. Marmara ki e, yani azot ve nitrat e, deşarjının çok olmasından kaynaklı görünür hale geldi. Denizde o müsilaj oluşturan fitoplankton ya da e, alg, müsilajda alg, tabii buralarda e, yani Marmara'nın özelinde bu müsilaj e, oluşturan e, şeyler, bu müsilaj sorunu görünür hale geldi ama evet şurada, evet.
Orada yok galiba. Ha, şuradalar.
Yani İstanbul'un çeşitli bölgelerinde müsilaj oluşturan e, algler, e, yani müsilaj gö- görünüyor. Bundan kaynaklı atık suların ve e, esas suların e, deşarjı belirli şartlar oluştuğunda e, bloom dediğimiz patlamalar e, şeklinde e, meydana geliyor. Hem dışında var. Oluşmuş. Tabii bu dalgaların etkisiyle e, glikoprotein yapısında bir e, koloidal madde. Bunlar e, bu organik madde. Müsilaj aslında e, denizdeki fitoplankton dediğimiz ya da müsilaj oluşturan alglerin e, oluşturdukları e, organik bir e, bileşik. Yani özünde işte glikoprotein ve e, polisakaritten oluşan bir organik madde. Kirlilik yükü ile alakalı ve su sıcaklığı ile alakalı olarak bu e, müsilaj oluşturan algler sayılarını e, arttırırlar. Buna işte algal bloom ya da alg patlaması şeklinde e, ifade edilir. E, tabii buradaki temel e, durum Marmara için konuşursak daha durağan bir deniz. E, onun dışında bu bölgede çok fazla büyük bir popülasyon var. yirmi beş otuz milyon insan yaşıyor. Şimdi bu insanların e, yani evsel e, kaynaklı üretilen suyun deşarjı temel problem ol- olabilir. Endüstriyel proseslerden çıkan yine nitrat ve azotça zengin ve iz elementler yönünden zengin maddelerin yine deşarjı söz konusu ve bu tam bir uygun ortam yaratıyor. Ve müsilaj aslında her her yıl olan bir olgu, tüm Akdeniz'de görülebilir. Yalnız tabii ki bu boyutuyla meydana gelmesi bizim daha görünür hale geldi ve insanlar içinde yani bir turizmi ya da sosyoekonomik anlamda bir etkisinin ortaya çıkma olasılığından kaynaklı da bütün insanların dikkatini çekti. Aslında müsilaj tüm Akdeniz'de görül, görülüyor. Tabii bu Marmara'daki gibi bir boyutta e, e, görülmüyor. E, tabii bunun şimdi Marmara'daki gibi sıklığın da arttığını görüyoruz. Yani her sene işte balık, balık ağlarına takılan e, müsilajlar e, Aslında konu oluyor. Biz, biz biliyoruz bunu. E, ama bu boyutuyla olması gerçekten e, gündem oluşturdu. E, riski var. E, tabii biz burada aslında sorunun, e, sorunun e, sonuç, yani bir sorun var ve bu sorunun sonucuyla ilgileniyoruz. Yani sonuç e, müsilaj ya da e, herhangi bir çevre felaketi e, bizim karşımıza çıkıyor. Ama bunun altındaki nedenleri aslında e, çok da e, belirlemek gerekiyor. Bunun altındaki nedenlere baktığımızda Ee, insan, yani insan ve ürettiği e, kir, kirlilik yükü ve doğaya e, yüklediği bu e, kirlilik. Yani e, bu e, bununla ilgili çok yapılacak iş var. Aslında sorun çok büyük. Yani bir kere bu e, ileri arı, e, arıtma sistemleri ve e, biyolojik arıtma sistemlerinin e, gerçekten e, e, olması gerekiyor ve bunun kontrolünün de e, ciddi anlamda yapılması gerekiyor. Yani tüm sahil kentlerimiz aslında e, düzeyi düşük de olabilir, yüksek de olabilir bir risk var. E, çünkü çok fazla deşarj ediyoruz, çok fazla e, kirlilik yükünü denize bırakıyoruz. Tabii burada e, yapılması gereken şey e, Marmara'daki Marmara'da yapıldığı gibi e, hem merkezi hem de yerel e, e, şeylerin, e, otoritenin e, bu e, deşarjlar konusunda e, kontrollerini arttırması ve bununla ilgili e, tüm eylem planlarını sadece Marmara ölçeğinde değil, tüm e, sahil e, kentleri içinde benzer uygulamaların yapılması gerekiyor. Bu bir sonuç. Aslında nedenlerin e, kirlilik olduğunu hani e, şey görmemiz gerekiyor.
O zaman yani normalde doğal bir fenomen aslında görülüyor ama bu, bu derece yoğunlaşması tamamen insan elinden çıkma galiba.
E, da tabii ki doğal bir fenomen.
İnsanın neden olduğu ya da.
Evet, oluştu mu? Yani böyle bir e, durum meydana geldi mi? Geldi. Şimdi bununla ilgili biz e, önlemler almaya başlıyoruz. E, bu organik bir madde, müsilajla e, oluşturan e, algler tarafından oluşturulan bir madde. Tabii buradaki temel sorun e, her organik madde doğada e, parçalanma süreçlerine girer. Yani bu, bu noktada şey devreye giriyor. Müsilaj oluştuğunda e, bakteriler, e, yani mikroorganizmalar bunu parçalamak için yoğun bir e, şey yapıyor. Bu da tabii ki e, neyi sağlıyor? Belli bir süre sonra e, anoksik şartları, yani oksijensiz şartların oluşmasını sağlıyor. Tabii burada sesil dediğimiz hareketsiz canlılar, yani müsilajın yoğun olduğu ve anoksik şartların oluştuğu bölgelerde e, şeyler, e, bu sesil dediğimiz hareketsiz canlılar için e, tabii ki bir e, sıkıntılı bir durum yaratıyor. Ama işte balıklar, yani benzeri hareketli canlılar için herhangi bir risk söz konusu değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.